Merhaba sevgili dinleyenler, ben Doğukan. Bugün sizlerle hayatın en gizemli kavramlarından birine odaklanacağız. Zaman. Zaman her gün yaşadığımız ancak tam olarak anlamını çözemediğimiz bir olgu. Bu bölümde zamanın farklı boyutlarını, geçmişi ve geleceği, anın değerini ve zamanın insan yaşamına etkilerini derinlemesine keşfedeceğiz. Zaman, olayların ve durumların meydana geldiği bir süreklilik ve sıralama kavramıdır. Fiziksel bir varlık olmamakla birlikte insanlar tarafından varlığı algılanabilen ve ölçülebilen bir olgudur. Geçmiş, şimdi ve gelecek gibi temel kavramlarla ilişkilendirilir ve hayatın akışını düzenler. Fiziksel düzlemde zaman birinci boyutta ifade edilir ve genellikle saat, dakika ve saniye gibi ölçülerle belirtilir. Bununla birlikte zamanın gerçek doğası ve ne olduğu konusunda felsefi ve bilimsel tartışmaların konusudur. Albert Einstein'ın görelilik teorisi zamanın fiziksel boyutunu ve onun nasıl değişeceğini açıklamıştır. Felsefi açıdan bakıldığında zamanın ne olduğu ve insan algısıyla nasıl ilişkilendirildiği önemli bir sorudur. Zamanın geçmiş, şimdi ve gelecek olarak algılanması insan deneyiminin temel bir parçasıdır ve yaşamı anlamlı kılan olaylardan birbirini takip etmesini sağlar. Kısacası zaman bir anlamda olayların ve durumların sıralı bir şekilde yaşandığı bir süreklilik kavramıdır. Fiziksel, felsefi ve psikolojik boyutlarıyla zaman insan düşüncesi ve yaşamının merkezinde önemli bir yer işgal eder. Hayatın en büyük sırlarından biri olan zaman bizi içine çeken ve akıp giden bir nehir gibi hayatımızı sürükler durur. Zamanın akışıyla birlikte geçmişin anılarını silerken geleceğin umutları yeşerir. Bir anı yakalamak için çabalarken zamanın kaçıp gitmesine tanık oluruz. Zaman sahip olduğumuz en değerli varlıktır. Bir bebeğin doğum anından itibaren başlayan sayım hayatımızın bir hikaye gibi şekillendirir. Anlarımızı, deneyimlerimizi ve duygularımızı zamanın içine serperiz. Geçmişin yankıları hala kulaklarımızda çınlarken geleceğin belirsizliği de içimizi heyecanla doldurur. Her anın kendine has bir anlamı ve güzellikleri vardır. Güneşin batışını izlerken hissettiğimiz huzur, yağmurun damlalarının tenimize değdiği anda yaşadığımız ferahlık, sevdiklerimizle paylaştığımız kahkahaların içimizi ısıttığı anlar, bunlar zamanın içinde kaybolup giden anlar. Ama aynı zamanda hayatımıza anlam ve renk katan anlardır. Zamanın bir yönüyle acımasız olduğu düşünülebilir. Geçip giden anlar geri gelmez, kaybolurlar. Ama bu acımasızlık içinde bile zamanın hediye ettiği bir güzellik vardır. Değişim her an yeni bir başlangıcın habercisi gibidir. Bir çiçeğin açması, bir bebeğin adım atması, bir dostun gülümsemesi. Zaman hayatın döngüsünü ve büyümeyi temsil eder. Geçmişin izleri zaman içinde silinse de hatıralarımızı taşıdığımız sürece yaşarlar. Her anı dolu dolu yaşamak, zamanın değerini bilmek ve anın tadını çıkarmak en güzel hediye olabilir. Her yeni an yeniden başlama fırsatıdır. Zamanın içinde kaybolurken hayatın bu büyülü dansına katılmak bir ayrıcalıktır. Unutmayın, zamanın hızına yetişmeye çalışırken aslında zamanın içindeyiz. Her anı yaşayarak ve tadını çıkararak hayatın anlamını keşfediyoruz. Çünkü hayat zamanın içindeki anların toplamıdır ve her biri bizim kendi hikayemizin parçasıdır. Ben Doğukan. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.